Hayır, ben bugün ne yapıyoruz? Şu bölgeyi hatırlayan var mı? Bu kırmızı bölge. Ay. Bu kırmızı bölgeyi hatırlayan var mı? Doğru bilenler Türk. T R seksen kişi mi? En büyükleri de Rusya dört yüz seksen iki. En büyükleri Türkiye. Allah Allah Allah. Bugün Türkiye savaş oyunu oynuyoruz. Bu ne? Heh. Bugün Türkiye savaş oyunu oynuyoruz. Ve yanımızda nerede o? Ay yok. Ha, burada. Azerbaycan Türk sever burada. Ve oyuna hemen başlayalım. İlk başta herkesi dövmek için Türk şeyimi bulmam lazım. Türkiye. Türkiye. Heh, Türkiye. Türkiye çok otomobilimiz yerli de milli direksiyonumuzu çıkarttı arkadaşlar. Nereye bulaşsak? Burası nereye? Kırdanç. Kırdanç'a bastıralım. Savaşı çıkarttık. Uf, vuruyor vuruyor vuruyor. Tok diye çıkartıyor. Bak bak bak. Türkiye'mize bakalım. Aha burada. Bak bak nasıl vuruyor. Katladı lan. Uy, hızlandı bak. Şuralara geçin. Hızlandı evet. Uf, bitirdi. Bitirdi evet, bitirdi. Bizim bu bölgeyi bitirdi. <laughs> Sıradaki bize sataşmaya çalışan bu kimse. Öldürelim hadi. Yavaş lan, sinirli misin gerçekten? O kadar da yani. Şu an Türkiye'miz bu kadar. Büyüklüğü de yüz dokuz. Wow. Bugün beş yüze doğru çıkartacağız. Ve sıradaki sataşmaya çalışan bölgemiz. Evet tamam, burası arkadaş Merzuk. Azerbaycan'ın arkadaşı. Bakın tipine. Ben biliyorum Azerbaycan'ın arkadaşı. Şimdilik şurası nere arkadaşlar? Tamam. Sevmeyen ülkeler şöyle sataştırdım. Vur lan oğlum, vur lan, vur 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 vur. Ve bitirdi. Burası nere?
Bu şey e, Suriye. Buraya da sataşmayacağız. Dur, burası nere lan? Adamma. Ee, Türkiye'yi sevmeyen ülkeler. Vur vur. Bu bölge hiç sevmiyor. Türk bayrağını işte bu kişi yaktıydı. Burası nere? Burada da olduydu. Burası nere? Burası Türk bayrağı. Neyse git bakalım. Gitti. Şimdilik nereye dalsın? Şimdilik bakalım. Türkiye'miz büyüdü. yüz kırk beş kişi oldu Türkiye'de. Şöyle dal bakalım. Türkiye hızlı vuruyor ya. Biraz hızlı. Heh, biraz hızlandı. Heh. Şurası nereymiş? Sinda. Vur vur, bir şey olmaz. Şurada minik kaldı. Neyse orada yaşasınlar işte. Vur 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 vur. Bir tane çocuk e, yazmış ki Türk bayrağı Dodom, bir dakika. Dodomla yaktım diyor. Manyak ya. O kimse onu bulas, bulacağım ve çok diye yüzüne vuracağım. Kaç yaşındasa benden büyük değildir. Benim yaşım yirmidir. yirmi bakayım. yirmi. Evet. Yok. Galiba otuzdu. otuz diye hatırlıyorum. Evet. La oraya ben gösterdim mi ki savaşıyorum? Şurada kim var? Ben neredeyim? Şurada. He. Galiba kırk yaşındaydım. He tamam, kırk yaşındaydım. Hadi satoş lan. Türk bayrağını hiç kimse yakamaz. Şey do lan yakamaz. Ölün lan. Bakayım başka şu, şurada kaldı. Ve Türkiye'miz iyice büyüyor. Şurası nere? Oraya bakmayı unuttum. Ha, burayı öldürmeyi unuttuk. Öl. Azerbaycan vursun ya orayı da, değil mi? Nerede? Heh. Azerbaycan'ın olsun burası da. Hadi al bakalım. Oh. Şu an çok teşekkür ediyordur ha. Çünkü oraya çok az kişi vardı.
Hadi öldür bakalım orayı. Burası kimse. Baktıydım Suri. Suriye düşmanlar. Bizim bölgeye geçtiydi de neyse. Arkadaşlıkta. Ama bir tane çocuk beni dövmeye çalışıyor. Nedense. Şurayı da götür. Tok. Tamam, Azerbaycan yeter. Bu kadar yeter mi? Uf. Azerbaycan bizi geçmiş ha. Geçmemiş bakayım. Hala aa, en aşağıda Azerbaycan şey diyor. Aldıklarını gösteriyor. Geçtik mi lan? Yok. Heh. Şu bölgeye bakalım, burası nereye? Buraya da öldürelim. Ay, Azerbaycan'ı öldürdüm neyse. Bunlar başka birisi galiba ya. He, şunu öldür. Oy, dünyaya bak. Gidin. Bunlar başka birisi Azerbaycan'da. Öldürdü. Bunları da öldürdüğümü hatırlamıyorum. Şurayı da bir keselim. Wow, oy, Türkiye'miz çok büyük. Herkesten en büyük Türkiye olacak. Şu an bir, iki, üç, üç, dört, beşinci kattayık. Bura nereydi? Tamam, burayı da öldür. Ço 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 ço. Bugün birinci çalın, birinci ki birinci bölgeye çıkmaya çalışacağız. Rusya'yı geçmeye çalışacağım. Rusya nerede lan? Şura nere? Karlarda. Ha, bura baş. Alayım o zaman ben. Desenli alınıyormuş ya. Desen desen alınıyor. Hop hop hop. Türkiye bugün coşacak. Us nerede? Onu bulmam lazım. Orayı kesmem lazım. Burası nere? Ha, bura mı lan? Ay pardon. <laughs> Bura mı? Ha, bura. Ha, buldum seni. Hem de çok varmış gerçekten. Soldu. Herkes öldürecek bu bölgeyi. Aa, Türkiye ikinci oldu. Çabuk çabuk sataş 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 sataş. Öl lan.
Bazı öğretmenler İngiltere'de neyse. <laughs> İngiliz İngiltere'yi şey kesiyorum şu an galiba. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Ben eski Nurhan Hoca diye hocam var. Çok tatlı birisi. Bize çok film izletiyor. Çok tatlı. Ben seviyorum. Ve birinci olduk. Neyse burayı öldürelim hele. Adam coşmuş ya. Kaç tane var burada? Allah Allah. Hadi git be. İkinci oldu. Ee, şey neydi onun adı? İngiltere. Üçüncü yani. Gitti gitti gitti. Bir tane daha indireyim dur. iki yüz doksan, iki yüz seksen, hadi iki yüz yetmiş. Heh, gitti. İngiltere gitti ya. Aşağılara indi de. C N diye birisi bizim yanımızda da o arkadaşımız galiba. İnin inin. Daha kaçtan ineceksin? Gittin gittin. Heh, indi bir kez daha. Rusya'ya indi. Rusya'yı da biraz öne atlayalım. Hadi bakalım. Hadi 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 git. Gittim mi lan? Yo. iki yüz on bir. Ah şurası nere? Bura nere lan? Nedenizmiş. Git hadi git. Git başımdan. Rusya'yı Rusya geçsin artık seni. Of of. Şu kadar dünya ama oha şurada varmış. Git Allah'ını seviyorsan git. La bizim dünya neden çok? He. Git git. Rusya geçmiş. Şöyle şey de geçsin. A U diye birisi de geçsin. Canada'yı da geç. Canada geçsin bir de. Hadi Canada geçsin. Vur vur öldürmüyor. Ölüm, ölmüyor ya. Neyse burada sonuna geleyim. Bir dakika şurayı da öldüreyim. Evet arkadaşlar, videomun sonunda abone olup bildirimleri altı yüz altmış oldu. Abone olup bildirimleri açarsanız ver. Bana like ver ve bay bay.